Merhaba sevgili dostlar. Bu haftaki konumuz X H C marka olan e, Mach üç C N C kontrol kartlarına değineceğiz. Şimdi kısaca bu videoda e, bizim Ethernetli e, kontrol kartıyla e, U S B kontrol kartının arasındaki e, avantaj ve dezavantajlarını anlatacağım. E, bir de harici olarak bu Ethernetli kartımızın, yani Mach üç kontrol kartımızın bilgisayara tanıtımını yapacağız. E, videomuz bu şekilde olacak. Şimdi ilk olarak bizim e, U S B bağlantılı Mach üç kontrol kartımızın tanıtımıyla başlayalım. Şimdi bu kartın e, kısaca avantajlarını ve dezavantajlarını e, değinelim. Şimdi avantajlarında arkadaşlar e, kolay bağlantı özelliği var. Yani şimdi nasıl desek U S B bağlantısı tak çalıştır mantığında çalıştığı için ekstra bir I P ayarı gerekmez. Yani şimdi bizim bu Ethernet kartı I P ayarı gerekli olacak. E, o yüzden bu I P ayarı olmadığı için e, kısaca tak çalıştır mantığında çalışmakta. Evet, şimdi diğer avantajları, e, şimdi bizim bu U S B portu tüm bilgisayarlarda genelde olur. O yüzden e, genelde hani e, Ethernet portu olmayan kişiler, mesela bilgisayarlarında olmayan kişiler bu kartı kullanabilirler. E, bir de bu U S B e, ile çalışan kontrol kartları genellikle mesela daha küçük, daha taşınabilir cihazlarda da kullanabilirler. Dediğim gibi U S B e, portu birçok e, bilgisayarda olduğu için e, bu kontrol kartımızı genelde onlar kullanırlar. Evet, şimdi dezavantajlarına değinirsek, şimdi e, bu U S B portları e, gecikme problemleri olur. E, mesela U S B bağlantıları Ethernet'e göre daha fazla gecikme yaşayabilir. E, bu da özellikle hassas hareketlerde e, senkronizasyon sorunlarına neden olur. Yani e, bizim U S B'nin e, hızıyla e, Ethernet'li portun hızı aynı değil arkadaşlar. O, orada büyük bir dezavantajı var. Bir de bilgisayar bağımlılığı olayı var. Şimdi U S B bağlantısı genellikle gerçek zamanlı iletişimi gerektiren C N C işlemleri için stabil olmayabilir. E, bilgisayar işlem yükü artarsa arkadaşlar kesintiler olur bu e, U S B arayüzünde. O yüzden e, eğer bir bilgisayarda farklı işlemler yapıyorsanız U S B modülündeki bilgiler gecikme yaşar. O yüzden mümkün mertebe e, bilgisayarda farklı işler yapmamanız lazım. Evet, bir de ayrıca e, bu e, U S B kontrolcülerde daha düşük step frekansı vardır. Şimdi U S B kartlar genellikle Ethernet, Ethernet kartlara göre daha düşük bir adımlama frekansıyla çalışırlar. Bu da yüksek hassasiyet işleyen, isteyen mesela e, işlerde performans kaybına neden olurlar. E, o en büyük dezavantajlarından birisidir. Ethernet bağlantılı e, Mach üç C N C kontrol kartına değinelim. E, bunun avantajları ve dezavantajlarına kısaca bir e, değinelim. Şimdi avantajlarına değinirsek arkadaşlar daha kararlı ve daha hızlıdır bizim Ethernetli kontrol kartları. Çünkü Ethernet bağlantısı U S B'ye kıyasla daha stabil ve daha düşük gecikmeli çalışır.
Özellikle yüksek hızlarda ve kompleks işlemlerde avantaj sağlar arkadaşlar bu kartımız. Bir de bağımsız haber, haberleşme olayı vardır. Şimdi Ethernet kartlar bilgisayarın diğer iş yüklerinden daha az etkilenirler. E, C N C işlemi devam ederken bilgisayarlarda başka işlemler yapmak mümkündür bu kartlarda. Çünkü etkilenmiyor Ethernet kart, Ethernet portu diğer bilgisayarın e, işlemlerinde etkilenme yapmıyor. E, bir de bunlarda arkadaşlar e, daha yüksek step frekansı vardır. Ethernet tabanlı kartlar genellikle daha yüksek frekans desteği sunarak daha hassas ve daha akıcı hareketler sağlarlar. Ee, bir de daha güzel bir avantajı var. Bu en çok e, faydası olan bir avantaj. Şimdi daha uzun kablo kullanımı yapabilirler. Şimdi Ethernet kabloları U S B kablolarına göre daha uzun mesafelerde kullanılabilir. Genellikle mesela elli metre, otuz metreye kadar kullanabilirsiniz. Ama U S B'de böyle bir şey yok. Çünkü U S B e, veri kaybını neden olur. Ama e, bizim bu Ethernet'lilerde böyle bir kayıp olmaz. Evet, şimdi kısaca bir de dezavantajından bahsedelim. Şimdi kurulum daha biraz daha karmaşıktır. Yani Ethernet bağlantısını kullanmak için bir I P adres ayarı gerekli. Bunun için ek konfigürasyon yapılması gerekli. O yüzden hani e, o onun bir dezavantajı var. Bir de daha yüksek maliyetlidir. Ethernet, Ethernetli kartlar e, genellikle U S B'ye göre daha maliyetlidir. Biraz daha pahalıdır ama bizim web sitemizde fiyat farkı çok azdır. E, biz ona göre ayarladık fiyatlarımızı. Yani bu kontrol kartımızı, Ethernetli kontrol kartımızı kullanabilirsiniz. Ee, birçok avantajı vardır bu kartımızın. Ee, sonuçta yani bir tercih önerisi olarak e, size birkaç bilgi sunarsak, şimdi eğer hızlı, güvenilir ve düşük gecikmeli bir C N C kontrol kartı istiyorsanız Ethernetli model daha iyi bir seçim olabilir. Özellikle hassas işlem gerektiren C N C'lerde e, bu Ethernet bağlantısı daha stabil çalışır. Bunu kullanabilirsiniz. Ama eğer ki basit ve basit bağlantı ve kolay kullanım istiyorsanız U S B bağlantı, U S B kontrol kartlarının başlangıç seviyesi ve küçük projeler için kullanabilirsiniz. Yani bu da büyük projelerde kullanılabilir ama e, yani Ethernet'e göre biraz daha e, avantajı olmadığı için e, tercihiniz Ethernet'ten olsun. Ethernet'li ve U S B'li e, C N C kontrol kartlarımızın avantajı ve dezavantajlarını anlattık. Şimdi videomuza e, Ethernet'li C N C kontrol kartımızın bilgisayara tanıtımını yapacağız. E, şimdi birkaç ayar yapacağız. Bağlantısını birlikte yapalım. E, bilgisayar tarafındaki ayarları yapalım. Şimdi dosyaya girelim. Şimdi şu dosyaya bizim e, web sitemizden ulaşabilirsiniz. Buna girdikten sonra arkadaşlar burada Mach üç Soft yazar. Buradan bu e, Mach üçü kurulumunu yapıyoruz. Next diyoruz. E, buradan kabul ediyoruz. Next diyoruz. Next. Şu paralel port şeyini kaldırıyoruz. Next. Next. Tekrar next diyoruz. Bu şekilde şimdi programımız kuruluyor.
Finish diyoruz. Şimdi programımız kurulduktan sonra geri yapıyoruz. Şuradan e, buradaki Mach üç dosyasını şuradan kopyalıyoruz arkadaşlar. Buradaki ayarlar var. Bunu kopyalıyoruz. Buradan bilgisayarım C'nin içine atmış olması lazım. Evet. Şuradaki Mach üç dosyasının burada bunu görüyoruz. Buradan yapıştır diyoruz. Oradaki Mach üç dosyasını bununla değiştiriyor. Evet, S S D dosyayı değiştir diyoruz. Evet, bu şekilde bunu yaptık. Evet, Mach üç programını kurduktan sonra arkadaşlar bu masa üstüne bu Mach üç, e, kısa yolu geliyor. Bunu tıklıyoruz. Program açılıyor. Şimdi program açtıktan sonra burada Plane Control var. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bizim X H C'nin parametre ayarları gelmiyor. Ee, biz buna bir, e, T P I P ayarı yapmamız lazım. Ee, şimdi birlikte bunu yapalım. Programı kapatalım arkadaşlar. Buradan, e, ayarlar kısmından ağ ve internet ayarlarına giriyoruz. Buradan Ethernet'i seçiyoruz. Sizin bilgisayarınızdaki, e, farklı olabilir. E, buradan bağ-, bağdaştırıcı seçeneklerini değiştir kısmına giriyoruz. Burada Ethernet yazar. Bu Ethernet'e sağ tuş yapıp buradan özellikler diyoruz. Buradan şurayı arkadaşlar T C P I P dört kısmını burayı çift tıklıyoruz. Bu şekilde geliyor. Buradaki, e, şurada aşağıdaki I P adresini kullan kısmına geliyoruz. Buradan şimdi yüz doksan iki diyoruz. yüz doksan iki bu standart bu kart için. yüz altmış sekiz bir diğer kısma geçiyoruz. E, sıfır ile yüz yetmiş dokuz arası seçebiliriz. Biz on seçtik. on dedik. Sen bu bunlar otomatik geliyor. Şurası boş kalabilir arkadaşlar. Şimdi şu kısmı yaptıktan sonra tamam diyoruz. Tamam diyoruz. Protokolü yaptık. Burayı da kapatıyoruz. Ethernet kablosunu bağlıyoruz. Kontrol kartımızın. Bağladık. Buradan tekrar Mach üç mile giriyoruz. Buradan Plane Control. Şu kısım gelecek arkadaşlar. X H C ncport config. Yani bu geldiği zaman artık, e, bizim, e, bilgisayarımızla Ethernet'li, e, Mach üç kontrol kartımızın artık bağlantısı, e, olmuş oluyor. Hatta şimdi şunu şu şekil bir A U S altı var. Bunu, e, ben, e, videonun başlamadan önce bağlamıştım. Çıkışı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu biraz göstereceğim. Çıkış veriyor kartımız. Exit diyoruz.
Evet arkadaşlar, bir test yapmak için kısaca ben bir bağlantı yaptım. Şimdi bizim bu Ethernet kartımızın kablosunu bilgisayarımızın Ethernet kısmına bağladık. Buradan sıfır yirmi dört yazan kısmı bizim yirmi dört volt güç kaynağımız var. Onu bağladık. Burada sıfır yazan kısmı, yirmi dört volt yazan kısmı mutlaka dikkat etmeniz gerekli. Ters bağladığında kart direkt arızaya düşüyor ve kartımızın bu kısmı zarar görüyor. O yüzden buradaki bağlantıyı dikkatli bir şekilde yapın. Şimdi biz Mach üç programında M sekiz M dokuz soğutma suyun aç kapa çıkışını kullandık. O çıkışı da out altı, kontrol kartımızda out altıyı kullandık. Buraya bir röle bağladık. Rölenin çıkışına da bir tane sesli ikazlı bir lamba bağladık. Yani burayı bir pompa gibi düşünün. Soğutma suyu aç kapa yaptığımız zaman bu yanıp sönecek. Yani buradaki pompa çalışıp kapanacak. Onun için bu böyle bir kısa bir e, bağlantı yaptım. E, şimdi birlikte bir e, Mach üçten bir ayar verelim. Evet, şimdi Mach üç kontrol programından M sekiz M dokuz yapalım arkadaşlar. Yani soğutma suyu aç kapat yapalım. Şimdi şuradan buna geldik. Buradan M sekiz diyelim. Evet, şu an sinyal veriyor. Şu an çıkış veriyor. M dokuz yapıyorum. Kapattı. Bir daha vereyim arkadaşlar. M sekiz çalıştı. M dokuz bu şekilde arkadaşlar. Yani bunu kısaca bir e, denemesini yaptık. E, takılan arkadaşlar olursa yine yorumlar kısmına yazabilirler. E, şu kısmı da arkadaşlar, bu toprak ucu, bu mutlaka montaj yaptığınız yerde mutlaka bu gövdeyi topraklayın. E, yoksa e, bazen sıkıntılar yaşayabiliyor. E, bu haftaki videomuz e, bu şekilde arkadaşlar. E, bir dahaki haftalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.